Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lunarcrush nokta com'da yeni yapılan güncelleme ilgili bilgi vereceğim. Çünkü Telegram kanalından herkes sorular sormuş arkadaşlar. Puanlarım gelmiyor, kaldıraçım yarıya düşmüş, puanlarımız ne zaman gelecek, ne olacak? E, banlanan arkadaşlarımız var. Bunlarla ilgili genel bir bilgilendirme videosu çekmek istedim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son dört gündür Lunarcrush e, sahte referans kasanları ve aynı I P'den giren bütün kullanıcıların hepsini banlamaya başladı. yetmiş milyon olan toplam e, puan havuzu şu anda elli yedi, elli, elli yedi milyona kadar düştü. E, bugün de banlananlarla beraber bir hayli düşmeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi e, herkesin merak ettiği bir konu var. Bugün neden puanlar gelmiyor? Arkadaşlar şu an Lunarcrush Team'i e, yeni bir güncelleme üstünde çalışıyor yüksek ihtimal. Bizlere de puanlar gelmiyor zaten. Bu yapılan güncelleme arkadaşlar e, bizleri korumak amacıyla yapılıyor. Aslında Lunarcrush Team'i çok güzel bir çalışma yaptı. Çünkü bildiğiniz üzere Hintliler YouTube'da birçok video çekiyor. Nasıl e, sahte referans kasılır e, ya da nasıl sahte tik yapılır. Onlar yüzünden bir adamın on beş tane hesabı olduğu için bizler hesap kasamıyoruz. O yüzden de az lunar sahibi oluyorduk arkadaşlar. Ben normalde bin dokuz yüz puan alıyordum. bin dokuz yüz puana günlük kazandığım lunar sayısı iki lunarı geçmiyordu. Şimdilerse sabah bir e, güncelleme sonrası açıldı arkadaşlar. seksen puana sıfır nokta doksanlık bir lunar vermeye başladı hesapladığımızda. <coughs> Yine bazı arkadaşlarımız nasıl e, bunu hesaplıyorsunuz diye sorabilir arkadaşlar. altı yüz elli günlük toplamda altmış beş bin lunar dağıtılıyor. altmış beş bin bölü yüz çarpı burada e, hacimle aldığınız yüzde elli çarparsanız günlük alabileceğiniz e, lunar sayısını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi konumuza gelecek olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sitede geçirilen zaman ve günlük gün sayısını burada tutuyor. Ama referansları, tiki ve e, paylaşım bölümünü kaldırdı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi yeni bir güncelleme ile beraber e, sizlere neler getirdiğini göstereceğim arkadaşlar. Lunarcrush sitesi dedi ki ben dedi kullanıcılarıma sahip çıkıyorum. Kullanıcılarımı koruyacağım ve onların daha çok fazla Lunar sahibi olmalarını istediğim için yeni güncellemeler yapıyorum dedi. Çünkü son zamanlarda artık o kadar çok fake kullanıcı olmaya başladı ki yani puanlarda bir hayli fazla olmaya başladı. Bir haftada yüzde yüzlük bir artış oldu arkadaşlar. Bu artışı engellemek için artık Lunar Crush'ta tamamıyla yeni gelmiş bir sistem var. Bu sistemi incele-, inceleyecek olursak arkadaşlar gördüğünüz üzere artık referans e, kasma ile ilgili bir problemimiz kalmadı. Artık referans nasıl kasılıyor arkadaşlar? Sizin verdiğiniz referans linkiyle üye olan arkadaşınız eğer ki level ikiye gelirse siz referans linkinden kaldıraçınızı artırabileceksiniz. Eğer ki sizin arkadaşınız level ikiye geçemediyse sizin kaldıraçınız her zaman bir olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir ile beş arası referansınız toplamda Level ikiyi geçtiyse ve on dört gün burada kaldıysa arkadaşlar bir nokta bir. Yine altı ile on bir nokta iki böyle gidiyor arkadaşlar. Şu anda referanstan alınabilecek kaldıraç o kadar zorlaştı ki bundan sonra herkes eşit paylara sahip olacak. Zaten şuraya baktığımızda arkadaşlar günlük sitede geçirilen zaman dışında ve giriş, yani toplamda kazanabileceğimiz puan sayısı altmış, yüz beşe düştü arkadaşlar. Pardon, yüz yirmi beşe düştü. Yani buradan göreceğiniz üzere iki x'e kadar düşürdüler arkadaşlar. Sitede geçirilen zaman önceden burası da üç x'ti, iki x'e kadar düşürdüler. Şimdi genel tabloya bakacak olursak bundan sonra arkadaşlar her on dakikada bir, e, alacağımız puan yine değişmedi. Bir günde on iki kezden oluşmak üzere toplamda yüz yirmi puan alacağız. Yine günde giriş yaptığımız zaman günlük beş puan alacağız ve toplamda yüz yirmi beş puan kazanabileceğiz. Bu da yaptığımız, e, yani toplamda sitede geçirdiğimiz zamanla ve, e, günlük geçirdiğimiz zamanla, yani şurada hemen örnek olarak verecek olursak arkadaşlar gördüğünüz üzere bir günden fazla ise bir kaldıraçınız var. Bir, üç günden fazla varsa bir nokta iki kaldıraçınız var. yedi günden fazla ise de bir nokta dört kaldıraçınız olacak arkadaşlar. Önceden burası dokuzlara on ikilere kadar çıkarken şu anda iki nokta sekiz. Gördüğünüz üzere ben on beş günlük bir kullanıcıyken, e, bir nokta dörtlük bir kaldıraca sahip oldum arkadaşlar. Arkadaşlar Lunarcrush yine, e, Telegram ve Discord gruplarına yaptığı paylaşımlara göre kesinlikle kimsenin banlarını açmayacağını iletti ve yeni güncellemelerle beraber puanları kazanabileceğimizi söyledi arkadaşlar. E, o yüzden artık herkes eşit, yani bundan sonra güzel paralar kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten bildiğiniz üzere buradan birçok arkadaşımız güzel kazançlar elde etti. Arkadaşlar yine söylediğim gibi, e, şu anda puanlama sisteminde bir sıkıntı var. Puanlarımız mutlaka yansıyacaktır. Eğer yansıyan arkadaşlarımız varsa mutlaka yorumun altına bıraksın arkadaşlar. Eğer puanlarında ya da banlanmasında sıkıntı olan arkadaşlarımızı gerekçeleri beraber yorumlara bırakırsa onlara yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yine farklı bir gelişme olduğunda herkese bilgi vereceğim. E, şimdilik Lunarcrush ile ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.